Ulrike. Soyadı Meinhof. Adı Ulrike. Soyadı Meinhof. Adı Ulrike. Soyadı Meinhof. Cinsiyeti kadın, yaşı 41. Evet evlendim, 2 tane sezeryanlı çocuğum var. Evet boşandım. Mesleği gazeteci. Milliyeti Alman. Ve bundan sonraki 4 yıl boyunca modern ülkenin modern bir cezaevine kapatıldım. Suç. Özel mülkiyetleri ve bunları koruyan kanunlara karşı gelmek. Özel mülk sahiplerinin özel mülkiyetlerinin sınırlarını istedikleri gibi açarak istedikleri her şeyi özel mülkiyetleri haline getirmeye çalışmalarına karşı gelmek. Her şeyi. Ama her şeyi. Sözcüklerimizi, duygularımızı, tavırlarımızı, bedenlerimizi, işlerimizi, kısacası yaşamımızı. Devletin patronları beni bu sebepten dolayı ölüme mahkum ettiler. Kutsal yasalarımıza boyun eğildiği sürece herkes için eşittir. Bir kadın olarak beni bir erkek gibi cezalandırdınız. Sizlere teşekkür ederim. Beni bu cezaevinin içerisine hapsettiniz. Bu foseptik çukurda duygularımı duyarsızlaştırdınız ve bana en büyük işkenceleri ettiniz. Beyaz bir sessizlik. Her şey beyaz. Hücre beyaz. Tavan beyaz. Yerler, döşeme, her yer beyaz. Masa, sandalye, tuvaletten bahsetmeye gerek yok bile. Şuradaki neon lambası her daim açık. Gece mi? Gündüz mü peki? Nasıl bilebilirim? Şu pencereden sürekli bir ışık sızıyor. Sahte bir ışık. Pencere kadar sahte. Ve dışarının sessizliği. Ne ses ne bir görüntü.
Beyaz ve sessiz. Beynimin içi gibi sessiz, tavan gibi beyaz. Beynimin içi gibi sessiz ve tavan gibi beyaz. Beynimin içi gibi sessiz ve tavan gibi beyaz. Beynimin içi gibi sessiz ve tavan gibi beyaz. Adı Ulrike. Soyadı Meinhof.